Elimizden geleni yaptık. Şimdi yoğun bakıma aldık, bir süre uyutacağız, tamam mı? Hadi siz de eve gidin, kardeşlerini de al, biraz dinlenin. Çok beklediniz, hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Yok, ben de gidemem ya.
Şu an ben de mümkün değil. Alaz biz gidelim bari.
Çok bile kaldınız zaten.
Alaz? Sana ne oldu Alaz? Ne o yine kafandaki, ne yaptın? Kim yaptı bunu?
Yok bir şey.
Ha? Kim yaptı?
Ben yaptım Neslihan teyze.
Sen mi yaptın? Çocuğum bu nedir böyle ya? Böyle sevilmez ki, böyle sevgi olmaz ki.
Sevdirmiyor ki zaten insana kendini.
Sevme o zaman. İnsan değilim ya.
Neyse uzatmayın hadi. Hadi yürü şuna bir bakayım. Hadi yürü.
Ya gerek yok anne, tamam iyiyim ben.
Yürü dedim. Yürü. Sen de gel benimle. Hadi konuşacağız. Asi. Konuşacağım seninle de gel.
Sen de arkana bile bakmadan kaçıyorsun ha abicim.
Nereye, niye kaçayım ya? Deli midir nedir? Rüyanın yanına gideceğim. Hani senin kız arkadaşın acilde annesinin yanında ya. Gerçi senin pek umurunda değil gibi sanki.
Yaman ne oluyor birader? Ben hiçbir şey anlamadım. Ne dönüyor burada?
Durmadan yeni yaralar açıyorsunuz birbirinize. Dike dike bitiremedik yaralarınızı. Hayır şunu anlamıyorum. Nedir derdiniz? Üstelik sizin ikinizin konuşarak çözemeyeceği hiçbir şey yok. Neler yaşadınız siz farkında mısınız? Nedir hala meseleniz? Hala yaralar açıyorsunuz birbirinize.
Onun yaraları iyileşebiliyor en azından. Benim yaralarımın bir tedavisi yok. Onu ne yapacağız?
Uzak durabilirsin mesela. Yeni yaralar istemiyorsan.
Duruyordum zaten. Zerre değişmediğini bilsem yaklaşır mıydım sanıyorsun?
Çok haklısın Asi kız. Değişmiş gibi yaptım. İyiymişim gibi yaptım. Sevmiş gibi yaptım. Ama hiçbiri olmadı. Neden? Çünkü ben buyum.
Allah kafasına darbe aldı ya ondan saçmalıyor kızım.
Yok yok Neslihan teyze. O değil, ben saçmaladım. Beni sevdiğine inandığım, değiştiğine inandığım için aslında ben saçmaladım. Gerçeğe inanmak istemedim yani. Ama neyse ki gözümün önünde İlayda denen o kızı öptüğü için artık saçmalamaktan vazgeçtim.
Yaptın mı bunu gerçekten?
Oğlum bu. Bu kadar yani anne. Tıpkı babası gibi.
Bunu ısrarla unutuyorsun ama sen benim de oğlumsun. Ve ben senin bu kadar olmadığını biliyorum. Böyle olmadığını da biliyorum. Allah sen baban değilsin. Ve olmayacaksın. Seni seven insanlara cezalandırmayı bırak lütfen. Asi, sana bir sır vereyim mi? Benim oğlum Alaz, yani biraz yani malaz. <laughs> Gerçekten söylüyorum. Tam bir malaz. Hani onun böyle çok akıllı, zeki, böyle karşıma çıkan lafı yapıştırırım, oturturum hallerine falan aldanma sen. Bunların hepsi havacıva. Onun hayattaki en büyük şansı sensin biliyor musun?
Sizden sonra.
Yo değil. Bak ben yıllardır değiştirmeyi başaramadım. Sen geldin onu değiştirdin.
Değişmediğini söylüyor ama.
Niye böyle söylüyor? Niye böyle davranıyor? Bilmiyorum. Ya da yok aslında biliyorum. Hepsi benim suçum. Ben oğlumu babasından koruyamadım, koruyamıyorum. Babasının gerçek yüzünü görmek istemiyor. Ama görüyor. Sırtını dönmek istiyor, kendini suçlu hissediyor. Benim elime bırakmak istemiyor. Serhan bir yerden çekiştiriyor, ben bir yerden çekiştiriyorum. İkimizin de elini tutmak istiyor ama bu mümkün olmuyor onun için. Bu bir çocuk için çok yorucu ve çok zor bir şey biliyor musun? Ama her ne yaşıyorsa yaşasın, sana bunu hissettirme hakkına sahip değil. Onun annesi benim. Onu iyileştirme görevi de bana ait. Senin böyle bir görevin yok. Üstelik sen onun hayatındaki en kıymetli doğrusun şu anda. Eğer bir aptallık edip de sana sırtını dönerse, saçma sapan davranırsa Kaybeden o olacak, sen değil. Sağ olun. Asi'cim. Ah yapma. Sen benim kızımsın. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatta kendimizden daha değerli bir şey yok. En değerli sensin. O yüzden de oğlumu savunmayacağım sana. Gel bakayım, gel. Dedim ya. Sen benim kızım gibisin. Eğer böyle bir şey Çağla'nın başına gelse ne hissediyorsam senin için de aynı şekilde hissediyorum. Karşındaki oğlum bile olsa. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Bir kere kendini bir an önce toparlayacaksın. İyi olacaksın. Eğer o malaz da acı çekmek <laughs> istiyorsa bırak çeksin debelensin istediği kadar. Kıymetli olan sensin. Tamam. Gel bakayım. <laughs> Teşekkür ederim. Şunları bir silelim bakalım. Ha? Ha, aferin.
Biraz fazla alındı.
<laughs>